Herkese merhabalar. Bugün okulların açılmasıyla birlikte ailelerin çok merak ettiği bir konuya değinmek istiyorum. Bugünkü konumuz akran zorbalığı. Akran zorbalığı özellikle okullarda çok fazla karşılaştığımız, aynı zamanda aile içerisinde ya da komşuluk ilişkilerinde de sık sık görebildiğimiz çocuk davranış problemlerinden bir tanesi. Akran zorbalığı iki çocuk grubunu içerisinde kapsıyor. Birincisi mağdur olan çocuk, ikincisi mağdur eden çocuk, yani zorbalığı yapan çocuk. İkisinde de nasıl yaklaşmalıyız, neden kaynaklı olabilir, bunlara birlikte değinmek istiyorum. Akran zorbalığını öncelikle tanımlamamız gerekiyor. Akran zorbalığı nedir? Akran zorbalığı çocuğun fiziksel, duygusal, sözel olarak örseleyici, yaralayıcı şiddete, olumsuz davranışa maruz kalmasıdır. Akran zorbalığı bir çocuğun en büyük stres kaynaklarından biri haline gelebilir. Bu hale gelmeden önce biz aileler olarak nasıl yaklaşmalıyız, nasıl tedbir almalıyız ve en önemlisi bu durumu nasıl fark etmeliyiz? Bunlara birlikte değinmek istiyorum. Akran zorbalığı dediğim gibi sadece okulda karşılaştığımız bir durum değil. Aynı zamanda kuzen ilişkilerinde, komşuluk ilişkilerinde, parktaki çocuğun kendi çevresinde, kendi yaşıtlarıyla ya da diğer yaş gruplarıyla oyun oynadığı, vakit geçirdiği zamanlarda bile sıkça karşılaşılabilecek durumlardan bir tanesi. Akran zorbalığını ebeveynler olarak bizlerin önce fark etmesi gerekiyor. Bunu fark edebilmek için çocuğumuzla günlük iletişimimizi güçlü tutmamız gerekiyor. Eğer biz çocuğumuzla günlük iletişimimiz rutin haline gelirse ve her gün yaşadığı günle ilgili onunla sohbet edebilirsek burada var olan problemleri de kolay bir şekilde fark edebiliriz ve çocuğumuza gerekli müdahaleleri ve destekleri sağlayabiliriz. Günlük rutin içerisinde çocuğumuzun zorbalık yaşadığını nasıl fark edebiliriz? Çocuğunuz birdenbire içine kapanık davranışlar sergileyebilir ya da uykuya dalmakta zorlanabilir, gece kabuslar görebilir, daha sessiz, daha çekingen, daha içine kapanık davranışlar ortaya koyabilir. Bu noktada akran zorbalığını aklımıza getirebiliriz. Akran zorbalığının da birçok çeşidi bulunmakta. Nedir bunlar? Fiziksel zorbalık, sözel zorbalık ve duygusal zorbalık. Fiziksel zorbalık genelde dışarıdan görüntüyle de anlaşılabilen bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Ve çocuklarımız da bu durumu genelde bizlerden saklıyorlar. Çünkü korktukları için arkadaş ortamında herhangi bir tehdit aldıysa çocuk ya da tekrar bu zorbalığı yaşamamak adına ya da sizden tepki görmemek adına bizlerden bunu zaman zaman saklayabiliyorlar. Çocuk eve geldiğinde vücudunda kızarıklıklar varsa, morluklar varsa, herhangi bir şiddet belirtisi varsa bu noktada zorbalığı düşünebilirsiniz ve hemen tedbir almamız gerekebilir. Öğretmen ile iletişim haline geçmeliyiz. Zorbalığa müdahale etmeniz ve bu durumla ilgili tedbir almanız çok önemli. Çünkü almayacağınız bir tedbir davranışın sürekliliğini getirecektir. Hem mağdur olan çocuk için hem mağdur eden çocuk için. Burada alacağımız tedbir bu davranışın önüne geçmesinde en büyük yol göstericimiz.
Bu noktada hemen okulla iletişim haline geçilmeli ya da aile içerisinde bir durum ise diğer çocuğun ebeveynleriyle mutlaka iletişim haline geçip bu konuyu konuşmakta fayda var. Ancak bizim burada yaptığımız çok büyük bir hata var. Biz bu iletişimi bazen yanlış kurabiliyoruz. Hemen işte çocuğun, mağdur olan çocuğun ailesi mağdur eden çocuğun ailesiyle karşı karşıya geliyor. Hatta bu bir yetişkin kavgası haline dönüşebiliyor. Ya da okulla ilgili bir durumsa okulu tehdit etme, öğretmeni tehdit etme, okul idaresini tehdit etme gibi davranışlarla karşılaşabiliyoruz. Burada mağdur eden çocuk da mağdur olan çocuk da aslında aynı kefede olduğunu unutmamak gerekiyor. Burada sorgulamamız gereken nokta aslında kendi davranışlarımız. Biz ebeveyn olarak çocuğumuza nasıl yaklaşıyoruz? Yani mağdur olan çocuğun ailesinden başlayalım. Çocuk mağdur oldu ve bu durumu kimseyle paylaşamadı. Ben eve gelip benimle paylaşması için gerekli güven zeminini oluşturabildim mi? Çocuğuma kendisini savunabilmesi için, yani savunma derken şiddet demiyorum, karşılık demiyorum. Kendisini ifade edebileceği bir ortam, zemin hazırlayabildim mi? Bunu sorgulamamız lazım. İkinci olarak ise mağdur eden çocuğun da mağdur olduğunu unutmayalım. Yani çocuğun evde nasıl bir davranışa maruz kaldığı. Buradaki çocuk iki farklı davranışa maruz kalır. Birincisi doğrudan kendisi şiddet gördüğü bir ev ortamı, aile ortamı olabilir. İkincisi dolaylı yönden oynadığı dijital oyunlar, anne babanın kavgasını izlemesi gibi dolaylı yönden de şiddete maruz kalıyor olabilir. Bunların iyi analiz edilmesi ve profesyonel bir şekilde yaklaşılarak çözülmesi gerekiyor. Evet, çocuğunuz bugün mağdur olmuş durumda ama doğru yaklaşımı sergileyemezsek yarın mağdur eden kısmına da dönüşmeyeceğini bilemeyiz. Bu noktada hem mağdur eden çocuğu kurtarmak adına hem de mağdur olan çocuğu kurtarmak adına bu yaklaşımı doğru belirlememiz gerekiyor. Akran zorbalığına uğrayan bir çocuğun ailesiysek burada diğer çocuğa karşı yaklaşımımız ya da diğer çocuğun ailesine karşı yaklaşımımız kendi çocuğumuzun psikolojisi üzerinde de birçok etkiye neden olacaktır. Sizin burada oluşturacağınız tartışma ortamı ya da yanlış sorun çözme becerilerini kullanmanız çocuğunuzda suçluluk duygusunun oluşmasına neden olacak. Benim yüzümden eğer ben bu durumu söylemeseydim ya da bunu yaşamasaydım annem babam bu davranışı göstermeyecekti. Benim yüzümden şu anda annem babam tartışıyor. Benim yüzümden şu anda gergin bir ortam var. Oluşturacağınız bu gergin ortam çocuğunuzun psikolojik olarak daha da gerilemesine, regresyonlar yaşamasına ve yanlış davranışlar ortaya koymasına neden olabilir. Çocuğumuz zorbalığa maruz kaldıysa bunun çözümü için adımlarımızı çok dikkatli atmalıyız. Çünkü zorbalık zaten çocukta stresi, kaygıyı had safhada arttıran bir durum. Bir de bizim yanlış yaklaşımımız olursa işin içinden çıkılmaz bir hal alabilir. İkinci olarak çocuklarımız sözel zorbalığa da maruz kalabilirler. Sözel zorbalık genelde okul ortamında kullanılan küfürler, yanlış söylemler ya da evde anne babanın argo sözcükler kullanması bu tarz zorbalıkların ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu noktada her şeyden önce yine aile ortamının çocuğun davranışlarını şekillendirdiğini unutmuyoruz.
Ve evde biz hangi sözcükleri kullanıyoruz, öfkelendiğimizde hangi tepkileri veriyoruz, bunları gözden geçirmemiz lazım. Eğer biz evde bunlara dikkat etmezsek çocuklarımız da okuldaki yaşadıkları sorunlarda ya da arkadaş ortamlarında bu sözcükleri kullanacağını lütfen unutmayalım. Çocukların vakit geçirdiği online oyunlar, dijital platformlar, izledikleri YouTube kanalları, bunları iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çocuğunuz burada olumsuz birçok sözcükle karşılaşabilir. İşte bu yüzden ilkokul çağının bitimine kadar çocukların özellikle online oyun oynamalarını tavsiye etmiyorum. Yani online oyunlar aracılığıyla başka insanlarla iletişim kurması sözel zorbalığa maruz kaldıkları en büyük etkenlerden bir tanesi. Çünkü çocuk dijital dünyada kendisini çok özgür, sınırlandırılamaz, yargılanamaz ve ulaşılmaz görüyor. Bu yüzden özgür hissettiği bu alanda birçok zorbalığa maruz kalabiliyor. Eğer tedbir almazsak, buraya bir sınırlandırma koyamazsak öğrendiği bu argo sözcükleri evdeki kardeşine, okuldaki arkadaşına, kuzenine ve çevresindeki herkese uygulamaya başlayacak ve zorbalık uygulayan biri haline gelecek. Hani bunun önüne geçmek adına lütfen internet bağlantılı bütün programları ve platformları sınırlandırmalı ve gözden geçirmeliyiz. Ve duygusal zorbalık genelde okuldaki grup oyunlarında ortaya çıkan zorbalık türü. Okullarda kliklerin oluşması çok normal. Çocuklar arkadaş grupları oluşturarak belirli klikler, yapılar oluşturuyorlar ve burada kendi oyun çevrelerini oluşturuyorlar. Bazen çocuklarımız bu oyun çevrelerine girmekte zorlanabilir. Hani bu noktada onun iletişim becerilerini destekleyecek, daha doğru sosyalleşebilmesini sağlayacak çalışmalar yapmalıyız, yönlendirmeler yapmalıyız. Çocukların duygusal zorbalığa maruz kalmaması için doğru sosyalleşebilmesi çok önemli. Doğru sosyalleşebilmeden kastım şu: evde çocuğumuz ne kadar sosyalleşebiliyor? Çünkü evde sosyalleşemeyen bir çocuğun okulda ya da başka bir ortamda sosyalleşmesini bekleyemeyiz. Öncelikli olarak evde kardeşiyle sosyalleşebilecek, daha sonra kuzeniyle sosyalleşebilecek, parka çıktığında arkadaşlarıyla vakit geçirebilecek ve okula geldiğinde arkadaş gruplarına daha kolay adapte olabilecek. Eğer bunun ön hazırlığı yoksa ve aile bu noktada teşvik edici değilse maalesef çocuğumuz sosyalleşmekte zorlanabilir. Duygusal zorbalığın diğer bir yönü ise çocuklara lakap takılması, etiketlenmesi. Çocuğumuz gözlük kullanıyor olabilir ya da çocuğumuzun işte sınıf esmer ağırlıklı bir sınıftır. Çocuğumuz sarışın bir çocuktur ve o sarışın çocuk olarak bir etikete, bir lakaba maruz kalabilir. Özellikle gözlük takan çocukların, diş teli kullanan çocukların lakaplara çok maruz kaldığını görüyoruz. Çocukların bu noktada duygusal olarak yıkıma uğradığını unutmayalım. Ve eğer böyle bir durumu fark ettiysek mutlaka öğretmeniyle paylaşalım. Çünkü öğretmeni bu durumu göz ardı etmeyecektir. Sınıfı bütünleştirici, farklılıklarımıza nasıl saygılı olmalıyız konusunda birçok çalışma yapacağından eminim. Öğretmenlerimiz zaten bu tarz çalışmaları yapıyorlar ama sınıfın kalabalığından ötürü ve teneffüs ortamlarında her öğrenciyi kontrol edememesinden kaynaklı bazen bu durumları gözden kaçırabilirler.
Eğitimde en büyük destekçilerimizin sizler olduğunu unutmayın ve bizlere bu konuda lütfen yardımcı olun. Bizleri bilgilendirmekten çekinmeyin. Bizlere vereceğiniz her bilgi daha huzurlu, daha sağlıklı bir sınıf ortamı yaratacaktır ve dolayısıyla daha sağlıklı bir okul ortamı yaratmamızı kolaylaştıracaktır. Evet, son olarak çocuğumuza vereceğimiz tepkilerin yönlendirici olmamasına lütfen dikkat edelim. Yönlendirici olmaması tamamen olumsuz manada söylediğim bir şey. Yani çocuğunuz şiddete uğradı ve eve geldi. Genelde babalar şu tepkileri verebiliyorlar. Sana vuran çocuğa sen hiç vurmadın mı? Bir daha dayak yiyerek bu eve gelmeni istemiyorum. Senin elin armut mu topluyordu evladım? Sen de vursaydın iki tane gibi yönlendirmelere lütfen girmeyelim. Bu yönlendirmeler mağdur olan çocuğunuzu mağdur eden çocuk haline getirecektir. Bizler mağdur olan çocuğumuzun duygusal yıkımlarını halletmek istiyoruz. Bu problemleri çözmek istiyoruz. Eğer bu tepkileri yanlış verirsek bu problemleri asla çözemeyiz. Unutmayalım, yarınlara bırakacağımız en büyük miraslarımız çocuklarımız. Bizler anne babalar olarak aslında birbirimize karşı da sorumluyuz. Yetiştirdiğimiz her çocuk yarın birbirine karşı sorumlu olacak ve aynı hayatı paylaşacaklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.